Çeşitli hisseler üzerine konuşacağız. Tabi burada anlatılanlar yatırım tavsiyesi değil. Biz de aracı kurum ya da yatırım danışmanı değiliz. Videonun kalanı kar ve zararınızın mesuliyetinizin tamamen kabulle sürdürün. Telegram ve WhatsApp kanallarımız kurulmuştur. Tabi ben Telegram'ı ve Twitter'ı açıklamalara koyuyorum. Hani orada daha aktifiz. Videonun altından hemen X hesabımıza ve Telegram'ımıza buyurunuz, geliniz. Aynı zamanda e, özellikle kriptolarla ilgilenmeye, ilgilenmek isteyenler için yine güzel bir haberim var. Açıklamalara üç büyük borsanın da linkini bıraktım. Orası üzerinden hesabınızı açıp istediğinizden Bybit, M E X C, Bitget hangisini isterseniz hesabınızı açtığınızda işlemlerinizde çok daha düşük işlem ücreti aldığı için paranız cebinize kalıyor. İş bu şekildeyken de tabii aynı zamanda Shorts videolarımızdan da sonlardan bakarsanız çeşitli zamanlarda büyük etkinliklerle ciddi getiri sağlıyor. Haberiniz olsun. Durumlar bu şekilde, e, katılırsınız diyelim. Şöyle en son Sasa'dan bir başlayacak olursak ne oldu ne bitti diye durumlara bakalım. E, sınırlı negatif kalmaya devam ediyor Sasa. Özellikle son bakın fiyat dipleri olan önceki seviye, yani iki seksenlere yakın iki yetmiş yedi e, pozisyonlarına kadar çekilmese de önceki etapta iğneledi. Tekrardan üçleri kırmakta zorlanıyor ve muhtemelen önümüzdeki etapta da biraz zorlanacak. üç lirayı kırsa bile hareketli ortalamalara ilerlemesi vesaire, bunlar da aynı zamanda ne yapacaktır? E, zaman alacaktır. Sasa Polyester'in yani belini doğrultması, hisse fiyatlamaları üzerine böyle, e, çok ciddi ne bileyim etkilerin görülmesi için hala erken dönemde olduğumuzu, e, anlayabilmemiz mümkün. Çünkü şu anda hem bilanço bazında aman aman işler çıkmıyor. Ha, kimi zaman söylüyoruz işte yatırımcı ya yatırımlar var falan diyor. Yatırımlar var, onda sıkıntı yok. E, uzun vadeli çok sağlam, çok büyük yatırımlar var hatta. E, milyarlarca dolarlık yatırımlar var. Aynı şekilde ihracatta rekor oranların görülmesi altı yedi milyar dolarlık bir, e, tabii ilerlemeden bahsediyoruz. Önümüzdeki etapta yine milyarlarca dolarlık, e, ek yatırım, Türkiye'nin en büyük P T A tesisi vesaire. Ama bunlar peyderpey faaliyete geçecek, e, olarak ifade etmemiz mümkün. Yani, e, yıllar içerisinde devreye girecek yatırımları rekor faiz ortamında yatırımcı fiyatlamayı tercih etmiyor. E, bunu da anlayışla karşılamak gerekiyor diye ifade edelim. Durumlar bu şekilde. Ha, bakalım dediğim gibi ne olup ne biteceğini göreceğiz. Tabii farklı şeyler de var biliyorsunuz. İşte bu Merinos'un halka arzı falan. Erdemoğlu Holding'de uzun zaman sonra, e, hatta Erdemoğlu Holding'de bundan başka var mı ya? Galiba da yok yani.
Bunlar da Sabancı döneminde zaten halka arz edildi de neyse. E, tarihte bir ilk de olabilir yani. Biliyorsunuz Erdemoğlu bu yılın başlarındaydı. Bir açıklama yaptı. Hani Merinos için halka arz düşünüyoruz tarzında. Bunun tabii ki e, şimdiye kadar gelmedi. Fakat önümüzdeki dönemde hala e, gelmesi bekleniyor. Hala hazırda diyelim. Buradan elde edilen gelirin bir kısmının da tabii ki Sasa Polyester'e nakit olarak da kullanılacak olması da e, dikkat çeken olaylardan bir tanesi. Bu da bir e, yani pozitif anlamda bir kaldıraç görevi görebilir. Ama onun haricinde kısa süreli fiyatlamalara bakarsak hala tabii ki belini doğrultmuş, doğrultabilmiş bir e, Sasa bizlerin karşısına çıkmıyor. Böyle de bir gerçek var işin e, ucunda. Tüpraş'a bakacak olursak, Tüpraş'ta son işlem günüyle tam iki yüz dörtlere geldi. Bu noktanın e, çok kritik olduğuyla alakalı daha önce de konuştuk. Sürekli bahsettim. İlk gittiği noktada burayı kıramadı. Ondan sonra sert bir red yedi. Devamında tekrardan yukarı trend içerisine girdi. Bir daha denedi, bir daha kıramadı. Çekildi, yükseldi derken bu sefer yine e, deniyor ve ekstrem bir durum olmadığı takdirde bu sefer harbiden kırabilir gibi gözüküyor yani. Bakalım. Zaten eninde sonunda e, kırılımı yapar da hani kısa vadeli kırılım için ve istikrar için tabii ki konuşuyoruz. Böyle de bir durum var. Şu anda endeks genelinde çok böyle e, garip hareketler olmadığı takdirde Tüpraş'ın buradan ilerleme ihtimali tabii ki yüksektir. Endeks genelinde az önce dediğim gibi ekstremler olmadıkça. Ha buradan negatif bir senaryoda ne beklenebilir? Eğer ki böyle içeride bir şey olursa, böyle ek bir negatif haber gelirse ne olabilir? Buradan hafiften bir red yer, işte bir süre çekilir. O da hani tutup yüz doksana kadar değil de belki yüz doksan beşe kadar olur. Ondan sonra tekrardan e, yukarı trendini sürdürür. Ama iki yüz dört noktası önemli yani bu kırılımın Tüpraş'ın daha istikrarlı yukarı hareketleri için e, önemli olduğunu söylemiş olalım velhasıl kelam. Ama tabii ki bu Tüpraş'ın fiyatlarının düşük olduğu anlamına gelmiyor. İstikrar beklenecek olması. Tüpraş rekor fiyatlarda. Sasa'da da tam tersi. Öyle bir durum var yani. Genellikle biliyorsunuz ki hisseler düşük fiyattayken değil, yükseldikten sonra rağbet görür. Ee, yükseldikten sonra alınır, düştüğü zaman da <laughs> kötülenir. Aynen.
E, Hektaş'taki durum Sasa ile bayağı bir paralel. Yani Sasa'nın durumundan hiçbir farkı yok desem yalan olmaz bence. Çünkü e, Sasa'da nasıl ki hani fiyatlamada ciddi ölçüde zorlanıyorsa Hektaş daha da e, aslında zorlanıyor. O yüzden de bu da tabii ki yatırımcıyı da hırpalıyor diyelim. Mesela Tüpraş'ın yukarı trendindeki en büyük olay, daha önce de konuştuk. Evet, faizler böyle inanılmaz derecede inmedi ama artık faiz indirim dönemine girilmiş olması ile de paralel olarak e, gördük ki Tüpraş'tan iyi bilanço beklentileri vardı ve bu güzelce fiyatlandı. Bir de öz kaynakları, ama buralarda o yok işte. Yani Sasa Polyester, Hektaş tarafı buralarda tam olarak mesela nasıl bir bilanço bekleniyor? İlerleyen dönemlerde de böyle kısa vadeli bir iyileşme ciddi şekilde beklenmiyor olması. E, buna paralel olarak zaten bayağı bir e, hırpalandı içerideki yatırımcı biliyorsunuz. Yani yatırımcıların e, çok ciddi bir kısmı, gerçekten büyük bir kısmı burada nedir? Ya işte fiyatlar neden düşük vesaire gibisinden, ya daha doğrusu aldık düştü gibisinden hırpalanmış bir kitle var. Bu şekilde olduğu zaman da fiyat yükseldikçe yatırımcı hemen ya tamam neyse aldık e, gidelim eğiliminde oluyor. Bu sefer de hisse zaten kolay kolay yükselemiyor. E, böyle bir mesele var. Bunu da tabii ifade etmek mümkün. Fiyatları düşük olsa da maalesef kısa vadeli uçmayabilir, kaçmayabilir. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olup videoyu da beğenebilirsiniz. Bol kazançlar dilerim videoyu seyreden herkese. Hoşça kalın.